Evet arkadaşlar, e, yine bir road trip videosuyla birlikteyiz. Yine bir ofis günümüz. Bunu değerlendirmek istedim ama güzel şeyler söylemeyeceğim size. Güzel şeylerden bahsetmeyeceğim. Ee, üzüntülüyüm biraz. Çünkü arkadaşlar, yani bu trading olayını bazı arkadaşlar tamamen yanlış anlamış. Tamamen. Yani nasıl bir düşünce içerisindeler bilmiyorum ama bu sizin şu anki gelen sorular, gelen feedbackler üzerine konuşuyorum arkadaşlar. Sizden geri dönüşümler üzerine bu videoyu yapıyorum. Arkadaşlar, siz nasıl bir kafa içerisindesiniz bilmiyorum ama trading olayı, şu olay, day trading olayı öyle düşündüğünüz kadar basit bir olay değil arkadaşlar. Yani hemen gireyim, aynı böyle hani kumar gibi, işte beş lira koyayım, on lira kazanayım. Hemen para yapmaya başlayayım, hemen. Bir anda olsun her şey. Görüyorum işte YouTube'da herkes paylaşıyor veya işte Twitter'da, Instagram'da paylaşıyor. Binlerce dolar yapmış herkes. Ben de yapayım. Hemen bu işin içine gireyim. Daha hemen trading olayına başlayalı dört beş ay olmuş, üç ay olmuş. Herkes gibi ben de, bakın herkes gibi diyorum ama bakın arkadaşlar, yanıltıcı olabilir bunlar. Birileri gelir işte on bin dolar kazandığını paylaşır. Öbürü gelir işte yatlar, katlar. Bunlar paylaşılır. Bunlar kime engel olamazsınız. Bilemezsiniz yani bunların ne kadar doğru olduğunu. Ama bu tamamen yanlış bir olay arkadaşlar. Yani siz ne sandınız ya? Ya ben on yıldır bu iş, on yılı geçti neredeyse. Bu işin içerisindeyim. Hala eşek gibi çalışıyorum. Yani neredeyse saatlerimi vermem lazım ki daha belli bir seviyeye geleyim diye uğraşıyorum arkadaşlar. Benim bir dakika boşluğum yok yani. Arabada, evde, spor salonunda, yolda hala devam ediyorum bir şeyler öğrenmeye. Ve biliyorum ki daha oraya varamadım yani. Hala süreklilik, hala disiplin, bunları korumaya çalışıyorum. Siz diyorsunuz ki ben bu işe başlayayım, hemen bin dolar, beş bin dolar hemen kazanayım. Zengin olayım. Ya bu işler kolay değil arkadaşlar ya. Bazı arkadaşlara geçen güne bakışta da bahsettim. Ya hocam bin iki yüz dolar maksimum payout mu olur? MyFundedFutures'te. Ya arkadaşım, arkadaşlar, ya siz kafayı mı yediniz ya? Beğenmediğiniz şeye bak, bin iki yüz maksimum payout mu olur? E ne kadar olacaktı? Ne kadar olacaktı yani? Kısaca size matematiğini yapayım. bin iki yüz dolar maksimum payout. Ne demek biliyor musunuz? Sizin en az bir üç bin dört bin dolar civarı yapmanız lazım ki bu parayı çekeriz, çekesiniz. Onun haricinde bin iki yüz dolar çektiğiniz anda, bakın bin iki yüz dolar yaptınız. Bunun da hepsini çektiniz. Tamam, o hesap kapandı artık. Hesabınız, hesabınız elli bin yüze kilitleniyor, atıyorum elli binlik hesabınız varsa yüz dolar veriyor size. Yani ne de demek oluyor ki o parayı çekince bitti artık. Yani arkadaşlar bin iki yüz çekebilmeniz için en az üç bin dört bin yapmış olmanız lazım beş gün içerisinde. Ki bin iki yüzü çekesiniz. Yani küçümsemek için söylemiyorum. Keşke yapsanız haftada beş bin dolar on bin dolar yapsanız da sonra ya hocam işte bin iki yüz dolar, ben bu bin iki yüz doları istemiyorum diyesiniz. Bu nedir ya? Bu şımarıklıktır ya. Bu gerçekleri görememektir arkadaşlar. Sizin şu anda tek fokus olmanız gereken yer sürekli bir trader olmak. Sürekli, disiplinli, her gün kazanmaya çalışmak. Kaybetseniz bile az kaybetseniz, kaybet, kaybetmeye çalışmak. Sizin şu anda fokus olmanız gereken şey bu. Ki o da çok kolay bir şey değil arkadaşlar ya. Kim ya? Kim yapıyor arkadaşlar? Kim yapıyor? Ben yapamıyorum. I C T yapamaz böyle şeyleri kolay kolay. Day traderların yüzde doksan beşinden fazlası kaybediyor. Böyle bir istatistik var arkadaşlar. Böyle bir istatistik varken sizin neye fokus olmanız gerektiği, önceliğinizin ne olması gerektiğini bilmeniz lazım. Gerçeklerle yüzleşmeniz lazım. Bunlar gerçekler. Bu iş kolay değil öyle. Bu iş öyle kolay değil. Sürekli kazanan bir trader olmak kolay değil. Sizin oturup çalışmanız ve hedef olarak bunu koymanız lazım. Benim hedefim disiplinli sürekli bir trader olmak.
Bu. Olay bu. Bundan başka bir şey değil bakın. Yani her gün vermez size. Stockmarket her gün fırsatlar vermez öyle. Basit hemen gireyim alayım çıkayım. Bakın bir tane model var. Boomerang. Ne dedik? Yeter ki girişiniz güzel olsun, size kazandıracaktır dedik değil mi? Ve arkadaşlar kazanıyorlar. Sürekli kazanıyorlar. Böyle böyle yavaş yavaş kazanacağız arkadaşlar. Ama yani nedir bu acele ya? Bir arkadaşımız hocam işte ben trade alamıyorum. Sıkıntı var. Umarım hemen hemen hallederler işimi. Ki hemen başlayayım. Hemen şimdi. Session başlıyor hemen. Hemen halletsinler işimi ki hemen trade alayım. Ya nedir bu acele ya? Bir gün de alma kardeşim trade. İki gün alma, üç gün alma, bir hafta girme bu işe. Ne olacak? Ölür müsün yani? Bakın size söylüyorum. Sizin acelecilik düşmanınız, açgözlülük düşmanınız, FOMO yapmak düşmanınız. Zaten FOMO'yu bu yüzden yapıyorsunuz. üç bin dolar hesabı geçmek için para yapmanız lazım. iki bin dokuz yüz olmuşsunuz ve setup yok. Yani ne bileyim boomerang yok, iki bin yirmi iki yok, silver bullet yok, makro yok, hiçbir şey yok. Ama hemen o üç bini yapacaksınız. Hemen. Aman ha. Bekleme bir gün daha. Hemen üç bin dolar olsun. iki bin dokuz yüzde kapatma günü. Hop gitti o iki bin dokuz yüz dolar da. Gider. Çocuk oyuncağı değil bu. Gider. Arkadaşlar gözünüzü seveyim ya. Gözünüzü seveyim lütfen. O kadar video koyuyoruz arkadaşlar ya. O kadar video koyuyorum. O kadar bahsediyorum her gün güne bakışta. Lütfen diyorum acele etmeyin. Lütfen. Trade setup olmadan girmeyin. Gerekiyorsa eksideyseniz olmayacaksa çıkın, zorlamayın.
Bazı arkadaşlar hocam bugün beş yüz yapsam yeter mi? bin yapsam yeter mi günlük? Ya böyle bir saçmalık var mı ya? Arkadaşlar bakın saçmalık diyorum yani. Stockmarket bu mu bana bir gün beş yüz versin? İşte üç yüz zarar koyayım, beş yüz olursa kapatayım. Böyle değil arkadaşlar. Bizim hedefimiz likiditeler, hedefimiz dengesizlikler. Setup'ımızı kurarız. Setup'ımızı kurduğumuzda bazı günler yirmi puan kazanırız, bazen yüz puan kazanırız. Budur yani, olayın mantığı budur. Yoksa ya bugün bin kazanıp kapatayım. Bugün işte hocam bugün üç yüz kazansam yarın beş yüz kazansam yeter mi? Ya böyle bir şey yok. Stock market'in size, borsanın size ne veriyorsa onu alırsınız. Bir gün beş verir, bir gün yirmi beş verir. Ama arkadaşlar bu açgözlülüğü lütfen bırakın ya, bırakın. Sonuçta ne alacağınız belli. Sonuçta nedir? Sonuç nedir? Disiplinli bir şekilde sürekliliği kazanmak arkadaşlar. Budur. Olay bundan ibaret. I C T ne diyor? Size öyle bir trade vereceğim ki, size öyle şeyler öğreteceğim ki dokuz beş işinizi bırakacaksınız diyor. Bakın ne diyor, bakın bak o kadar güzel bir cümle kuruyor ki orada. dokuz beş işinizi bırakacaksınız diyor. Zengin olacaksınız demiyor. Milyoner olacaksınız demiyor. Eğer ki düşünceniz buysa hemen benim kanalımı da bırakın. I C T'yi de izlemeyin. Çünkü yanlış yerdesiniz. Biz size kumar öğretmiyoruz. Biz size sürekli bir kazanan bir trader olmayı, e, aşılamaya çalışıyoruz, öğretmeye çalışıyoruz. Bizim amacımız bu. Bizim videolarımıza bakarsanız, bizim videolarımızdaki I C T'nin öğretmeye çalıştığı ve ben onun öğretmeye çalıştığını size öğretmeye çalışıyorum. Bizim öğretmeye çalıştığımız disiplinli, sürekli bir trader olmak. Zengin olmak değil. Gönül ister ki tamam milyonlar kazanalım ama yani arkadaşlar bakın gerçekçi değil bu. Eğer ki milyonlar kazanmak istiyorsanız bizim gösterdiklerimizi bırakın. Gidin Bitcoin oynayın. Atıyorum coin oynayın. Gidin işte, e, Las Vegas'a gidin buradaysanız veya işte Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye, e, bütün paranızı basın.
Eğer ki kumar istiyorsanız onlar kumar arkadaşlar. Ama bizim size öğrettiğimiz kumar değil. Kumardan uzak durma, durdurmaya çalışıyoruz sizi. Bizim amacımız ne? Sürekli disiplinli bir trader olmak. Bu başka hiçbir şey değil. Eğer ki yanlış anladıysanız, düşünce olarak işte Turkish Trader'ı takip ediyorum, I C T'yi takip ediyorum, bana milyon dolarlar kazandıracak düşüncesindeyseniz hemen bırakın, hemen. Hemen kanaldan çıkın, I C T'nin kanalından çıkın, gidin bütün paranızı Bitcoin'e, bütün paranızı işte kumara basın arkadaşlar. Bütün paranızı kumara basın, belki şansınız yaver gider. Bakın şans diyorum, bakın kumarda şans. Bana arkadaşlar mesaj atıyorlar, hocam bugün şanssızım diye, bugün şans yok bende diye ve çok kızıyorum. Şans diye bir şey yoktur arkadaşlar. Bizim yaptığımız technical science. Biz analiz yapıyoruz, biz teknik, biz mathematicians, biz matematikçiyiz arkadaşlar. Bizim her şey, yaptığımız her şey matematik kuralları içerisinde. Alnımızın teri. Bunların hepsi çalışmamızın eseri, kazandıklarımız. Şans diye bir şey yok. Kumar değil çünkü bu. Sakın ha sakın bana şans diye bir cümle kurmayın. Mesajlarınızda şanssızım bugün, bugün şans yok diye söylemeyin. Acayip kızıyorum arkadaşlar. Acayip kızıyorum yani. Öyle böyle değil, acayip sinirleniyorum. Bir gün kalbinizi kırarım bu yüzden. Belki de kırmışımdır yani. Ve sizlerin kalbini kırmak istemem. Çünkü sizlerin kazanmasını istiyorum. Sizlerin kalbinin kırılmasını istemiyorum. Sizlerin moralinizin yüksek tutmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu işin yüzde doksanı moral. Mental capability. O yüzden arkadaşlar beklentimizi gerçekçi tutalım. Gerçekçi, bakın gerçekçi. Rüya aleminde gezmeyelim. Kumar yapmak istiyorsanız başka yerlere gidin. Onu söylüyorum. Ama aceleciliği bırakın. Açgözlülüğü bırakın. Gerçekçi olun arkadaşlar. Gerçekçi.
üç yüz, beş yüz, bin beş yüz, iki bin hiç fark etmez. Özellikle rakamlara şu kadar yaptığıma, bu kadar bak yaptığıma girmeyin. Sizin girmeniz gereken olay sürekli olarak şu kadar kazanıyorum. Sürekli olarak kazanıyorum. Bu. Hocam ben disiplinliyim. Bana stockmarket fırsat vermediği zaman girmiyorum. Fırsat verdiği zaman gidiyorum. Hedeflerime ulaşıyorum. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Tek yapmamız gereken bu. Eğer ki bu kafaya, kafanızı, kafanızı bu şekilde değiştirmezseniz, affedersiniz, yaptığınız bütün her şey boş. Boş yani. Boş. Lütfen kafanızdaki kumar anlayışını, aceleciliği, zengin olmayı, milyon dolarlık insan olmayı, ya isteriz, biz de isteriz milyon dolarlık olalım ama bakın gerçekleri söylüyorum size. Hiçbir day trader milyoner değil yani. Hiçbiri. Day trader'dan milyoner olamazsınız. Olamazsınız. Bitcoin'de olabilirsiniz. Atıyorum options'da milyoner olabilirsiniz. Ama her şeyinizde kaybedebilirsiniz. Öyle yani. Çünkü olay fifty fifty'ye dönüyor yani. Olay kumara dönüyor. Kumarda da zengin olabilirsiniz. Milyoner olabilirsiniz. Ama bizim bu yaptığımız işte milyoner olamazsınız arkadaşlar. Hiçbir day trader'ın ben milyoner olduğunu görmedim. Görmedim. Şahsen kendim de dahil olmak üzere. I C T de dahil olmak üzere. Bakın. I C T de dahil olmak üzere. Her ne kadar ben milyonerim dese de I C T de dahil ol-, olmak üzere milyoner bir day trader ben görmedim, şahit olmadım. Olmadım arkadaşlar. Söylüyorlarsa da yalan söylüyorlar. O yüzden arkadaşlar ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Sürekli disiplinli, devamlı kazanan bir day trader mi olmak istiyorsunuz? Yoksa işi kumara döküp kazanırsam şanslıyım fifty fifty'ye mi dönmek istiyorsunuz? Siz seçin. Eğer ki fifty fifty kumarbazsanız hemen bırakın benim kanalı. Çıkın arkadaşlar. Çok önemli değil benim için. Ama yok hocam ben sürekli kazanan, disiplinli birisi olmak istiyorum diyorsanız eyvallah. Buyurun gelin. Her zaman, her zaman buradayım arkadaşlar sizler için. YouTube'da, Instagram'da, Twitter'da ne zaman isterseniz yardıma hazırım. Ama yok hocam ben kumar tarafını seçiyorum diyorsanız eyvallah arkadaşlar. Bir daha da gelmeyin. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.